Kampanyamız başlayalı iki buçuk, ol-, iki buçuk ay oldu yaklaşık.
Kampanyamız süreçte yüzde ikiye tamamladık mı? Nasıl gidiyor?
Evet, şu an yüzde iki olmak üzereyiz. Maalesef e, kampanyamız çok yavaş ilerliyor. Bu yüzden de Sayın Valimizden, belediye başkanımızdan, parti başkanlarımızdan Yiğit Hamza bebeğimiz için destek bekliyoruz. Vatandaşlarımızdan da bu konuda bizlere yardımcı olmalarını rica ediyoruz. Bizim Hüseyin Kahya'da ve Atatürk Bulvarı Kilim kırk altının önünde akşamları olmak üzere iki tane standımız bulunmakta. Yine sizler buralara destekte bulunabilirsiniz, bağışlar yapabilirsiniz. Bizlere evet gönüllü desteğine ihtiyacımız var arkadaşlar. Kırıkkale'nin bebeği e, Yiğit Hamza için gönüllüler arıyoruz. Sizler de bebeğimizin sesini duyurabilmek için yine Instagram sayfamızı takip edebilirsiniz. Sayfamızdan aldığımız afişleri WhatsApp ve Instagram durumlarınızda paylaşabilirsiniz. Daha sonrasında ürün desteğine ihtiyacımız var. Yine bunları bizler standlarda bağış olarak satıp e, kumbaramıza e, koyuyoruz. Yiğit Hamza'ya bu şekilde de destek olabilirsiniz. Önümüzdeki e, bahar diyorum artık. Baharda büyük bir kermes organizasyonu düşünüyoruz. Gelecek ayda da yine kadınlar matinesi olacak. Tüm halkımızdan destek bekliyoruz bu konuda da. E, sizler sayesinde el ele hep beraber Yiğit Hamza'yı yaşatacağımıza inanıyoruz. Bizler Yiğit Hamza'nın balonlarını törenimizde e, Cumhuriyet Meydanı'nda hep beraber uçurmak istiyoruz.
Mavi balonlar uçuracak.
En büyük hayalimiz Yiğit Hamza'nın ilacını alabilmesi, mavi balonlarının gökyüzüne uçup onun da Dubai'ye gitmesini diliyoruz.
Yardım için ne, ne yapmamız lazım?
Ee, İ B A N'ımız var. Standlarımızda İ B A N numaralarını alabilirsiniz. Ee, yine canlı yayınlarda da I B A N'larımızı sürekli söylüyoruz. Instagram sayfamız S M A nokta yiğit'i takip edebilirsiniz. İ B A N'ımız orada da mevcut. O şekilde e, destek olabilirsiniz. Valilik izinli I B A N ne demek? Ondan da bahsetmek istiyorum ben sizlere. Valilik izinli I B A N'ımızın girişi var, çıkışı yok. Hiçbir şekilde aile bu paraya, biz gönüllüler de dahil olmak üzere hiçbirimiz dokunamıyoruz. Allah korusun bebeğimizin başına bir şey geldiği takdirde ailemizin belli, e, belirlemiş olduğu bebeklere e, valilik tarafından bu yardımlar diğer S M A hastası bebeklere paylaştırılıyor. Yine yapılan bağışlar bir başka bebeğe şifa, şifa olmaya devam ediyor bu konuda da.
Boşa gitmiyor.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Tekrar herkesten destek bekliyoruz. Kırıkkale Yiğit Hamza için el ele diyoruz.